E, merhaba herkese. E, Deneyap atölyelerinde gençlere kendimden katabileceğim pek çok özellik bulunuyor aslında. E, bunların ilki kendi içsel motivasyonumu kendim sağlıyor olabilmem. E, olası olumsuz e, olaylara, şartlara takılı kalmadan e, kendi isteğim doğrultusunda ilerleyebilecek gücü kendine verebilmek aslında çok önemli. Çünkü bunu yaptığın takdirde zaten e, önündeki çoğu engeli aşmış oluyorsun ve işlerin daha kolay bir hale geliyor bu motivasyonu kazanınca. Ayrıyeten e, grup çalışmalarında e, iyi bir dinleyici olabilmem ve fikirlerimi de açıkça ortaya koyabilmem e, bana çok fayda sağlıyor. E, çünkü kendi doğrularım kadar başkalarının doğrularına da açık olabilmem, e, hoşgörüyle yaklaşabilmem ve beraber e, ortaya koyacağımız projede hepimizin düşüncelerinden e, bir şeyler yansıtabilmek, ortaya koyabilmek de çok önemli. Bunun haricinde ilhamı yüksek ve hayalperest bir kişiliğim var. Bunu da gençlere aktarmak istiyorum. Onlara asla bir doğruyu dayatmak istemiyorum ya da bir fikri savunmak istemiyorum. Kendi düşüncelerine yön verebilmeyi sağlamak, onlara ilham olabilmek ve on, onların onlara desteğimle yanlarında olduğumu hissettirmek istiyorum aslında. Ve son olarak aslında belki de en önemlisi içimdeki bu isteği ve heyecanı onlara aktarmak istiyorum. Çünkü e, vatanına yararlı işler yapabilmenin e, ne kadar mühim bir mesele olduğunu farkındayım ve e, aslında bunu onlara aşılamak istiyorum. E, çünkü e, üretken bir gençlik, üretken bir toplum, bu da e, üretken bir ülke demektir aslında ve bunun e, öneminin farkındayım. E, içimdeki bu heyecanı ve coşkuyu e, onlara yansıtabileceğimi düşünüyorum.